Ah be İlker be, ah be İlker be. Sen nasıl geldin bu ketenpereye ya?
Ya sorma abicim sorma ya. Bu hain ineği başıma dikip beni bütün gün uyuttular.
Ne? Oğlum sen kızlarla işbirliği mi yaptın?
Ya ben dedim yapmayın dedim. Anlatamadım, dinletemedim ya. Yani şu andaki durumumu da kullanıp beni tehdit ettiler ya, manipüle ettiler abicim. Vallahi bilerek yapmadım ya. Aa, motor yeni mi Ayaz?
Babamın.
Ya ne motoru ya, ne motoru ya? Sırası mı şimdi?
İlker'cim ne olur sinirlenme, ne olur sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Çocuğumu kesiyorlar içeride.
Yok, kesmek yok, kesmek yok. Ama...
Beşinci kattalar mı?
Bilmem.
Lan oğlum niye basıyorsun beşe o zaman?
Ya oğlum ben telaştan ne yaptığımı biliyor muyum sanki ya?
Ya katların yanında yazıyor ne oldu baksanıza.
Ya yazsa ne olur? Hastanede bebek sünnet bölümü diye bir şey mi var?
Ya öf! Keşke danışmaya sorsaydık.
Ya danışma birinci katta, biz beşinci kata çıkıyoruz.
Ya geri dönüşü olmayan bir yola çıkmışız gibi davranma ne olursun Mete ya.
Ne yapıyorsun?
Biz vakit kaybetmeyelim diye durdurdum.
Ne oluyor?
Allah kahretmesin ya. Mete, oğlum bilmediğin şeye niye basıyorsun?
Ya benimle alakası yok. Elektrikler gitti galiba.
Ya burada çocuğumuzu kurtaralım derken kendi çocuğumuzu kurtaracak hale geldik ya. Ben de kesin klostrofobi var.
Ya İlker sende ne yok ki zaten, ne yok ki? Uf, tamam tamam neyse sakin. Böyle durumlarda jeneratör devreye girer diyecektim zaten, dememe gerek kalmadı, girdi.
Bas bas bas. Ne bas? Ateş. Merhabalar hanımefendi, iyi çalışmalar. Burada yatan hasta bir bebek olacaktı sünnet olmak için.
İsim neydi acaba?
Batıkan Zorbey Korkmaz.
O isimle kayıtlı hastamız yok.
Batıkan Zorbey Korkmaz.
Beyefendi, o isimle kayıtlı hastamız yok.
Ee, ya İlker'cim acaba bir de öbür ismi mi denesek ya? Biliyorsun Sibel bu ismi pek kullanmıyor. Ne yapayım öyle ama.
Yağmur Korkmaz.
Evet, öyle bir kayıt var. onuncu kata çıkacaksınız beyefendi.
Abi ben manuele takıyorum ya. Bugün bütün acayiplikler beni buluyor ya.
Tamam sen nasıl istersen, biz arkandayız.
Hadi gidelim.
Ee, İlker!
Hadi hadi.
Ee, ee, nerede bulacağız bunları?
Danışmaya soralım, danışmaya soralım.
Hiç gerek yok. Geliyor işte.
Çocuğumu sünnet ettirmene izin vermiyorum Sibel.
Oldu da bitti maşallah. Damat olur inşallah.
Hayır! Bunu bana nasıl yaparsınız?
Ne yaptım be? Ne yaptım? Çocuğumu sünnet ettirdim o kadar.
Benden habersiz.
Sen, sen demek bu organizasyon için yanımdan ayrıldın ha? Teessüf ederim Öykü.
Ya burada çok hayırlı bir işe yardımcı oldum ben. Niye teessüf ediyorsun acaba?
Ya ben çocuğumu faytona bindirip gezdirecektim.
İstanbul'da mı? Ay saçmalama İlker ya.
Asıl sen saçmalıyorsun.
Ya şu kadın daha yeni doğum yaptı, değil mi? Hormonları tavanda. Ya biraz mantıklı olmaya çalışır mısınız lütfen?
E tamam da İlker de bu konuda çok hassas. Doğum yapmamış olabilir ama duyguları tavanda.
Ay, aman tamam ya, mevzuyu çok uzattınız ya. Allah Allah. Üf.
Asıl siz uzattınız.
Sibel haklı, sus.
İlker haklı.
Biz haklıyız, tamam mı?
Bu yaptığınız yeter ya.
Sormadan yapmamalıydınız bunu. Yapmayacaktınız. İlker haklı.
Benim oğlum sonuçta.
Ee, yeter. Şşt, mola. Arkadaşlar bir durun ya, bir mola, time out. Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Delirdiniz mi? Hastanedeyiz. Atacaklar şimdi bizi buradan. Benim bütün bu problemleri çözecek şahane bir fikrim var. Herkes bir ortak noktada buluşacak.
Neymiş o fikir?
Dört saat sonra görürsünüz. Hadi gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.